Türkiye'de ilk kez gerçekleştirdiğimiz uygulamalarla interaktif belediyeciliğin yaygınlaşmasına öncülük ediyoruz. Tapu satış işlemleri için belediyemize gelmenize gerek yok. Çünkü Türkiye'de ilk kez emlak beyan bildirim dökümünün tapu memurları tarafından görülebilmesini sağladık. Hizmete açtığımız rayiç entegrasyonu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kanunlaşarak tüm Türkiye'de belediyelerin sunmak zorunda olduğu örnek bir hizmete dönüştü. E-Moloz ise Türkiye'nin ilk proaktif atık moloz hizmeti. İnteraktif belediyecilik anlayışımızla hem sizlere zaman kazandırıyoruz hem de kağıt kullanımını azaltarak çevreyi koruyoruz. Siz de www.gebze.bel.tr adresine girerek tüm işlemlerinizi kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Kalan zamanda Gebze'nin tadını çıkarabilirsiniz.